Hanımlar beyler, sevgili oyun severler, kaliteli oyunun adresi Oynatmaya Az Kaldı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Knight Online videosuyla daha beraberiz. Şu köpeğimin süresi bitmeden, bakalım ne zaman bitiyor? 29'unda bitiyor. Bir farm videosu daha çekeyim dedim, bir saatlik. Merak ediyordum hani trolü. Bir saat trollden ne düşecek diye. Loot ayarım 0 olması lazım. Evet, 0. Üzerimde 50k para var. Artı 6 Large Breaker'ım var, MP Recovery. Artı 7, artı 8, artı 7, artı 7. 2 tane artı 8, 3 tane de artı 7'm var. Bu şekilde farm'a başlayacağım. Tam bir saat farm yapacağım. Şu an saate bakıyorum. Saat tam 11. 12'de bitireceğim farmı. Şöyle ufaktan birazını size izleteyim. Şöyle. Bir de şu yanda karakterimiz var. Onda da Swift'imi alayım. Aynen. Ya Allah diyelim, başlayalım. Şöyle ara ara uzaktan da çekeceğim. Yanlarına da gideceğim. Bu MP Recovery ile bayağı idare ediyor. Hadi dostum vur. Heh. İdare etmediği yerde de diğer skill barımdan daha az mana yiyen skill'leri vurunca mana doluyor. Yani mana pot kullanmamayı düşünüyorum. Şöyle bir 15 dakika sonra falan tahminimce görüşürüz. Dostlar ilk 10 dakika herhangi bir şey düşmedi diyebiliriz. 8 tane Bones of Troll, 9 tane de pot düştü. DC Premium yok bu arada. Premium'um bitti. Onun da etkisi yok değil yani. Şu Swift'imizi aldık. Hemen devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, 20 tane pot, 15 kemik, bir tane de 2 tane de troll blood oldu. Hemen Swift'imizi alalım. Swift'imizi aldık. Buff'ımızı, AC'mizi atıyoruz. 10 dakika sonra görüşürüz.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger. You're stronger.
Evet sevgili dostlar. Çok boş bir slot olduğunu düşünmeye başladım. Keşke başka bir slot mu çekseydim diyorum. Ya da presiz denemeseydim mi diyorum. Ümitler yani tükeniyor gibi. Yarım saati doldurduk. Devam ediyoruz bakalım.
Dostlar 40 dakika oldu. Bir tane shell düşmüş. Takip etmedim, ne zaman düştüğünü bilmiyorum. Artı altı bir tane shell'imiz var. Swift'imizi alıyoruz. 20 dakika daha devam edeceğiz. Evet, Swift'imizi aldık.
You're making me stronger, making me stronger.
Bir önceki durdurduğumdan itibaren henüz bir şey yok. Pot, kemik ve Troll Blood aynı şekil duruyorlar. 10 dakikaya görüşürüz.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger.
Evet sevgili dostlar. Sonuna geldik farmımızın. 44 tane 1920'lik mana, 51 tane kemik, 11 tane de troll blood, troll kanı. Bir tane de shell, 50k'da üzerimde vardı. 2 repair yaptım. 230k'da coin geldi. Böyle yani masrafımızda bir de ortalama 30 tane de kitap kullandık herhalde. Böyle bir belki bakış açısı olmuştur hepimiz için. Ben de bilmiyordum bir saat trollden ne gelecek. Umarım faydalı olmuştur. Knight Online ile alakalı video öneriniz varsa yorumlara lütfen yazınız. Benim için önemli bu. İlk videomda da Knight Online videosuna da bayağı bir 24 saatte izlenme geldi. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Knight Online izleyicisine daha çok hitap etmek isterim. Şimdilik böyle olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Oyunla kalın. Hoşça kalın.